Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Warpath oyunuyla karşınızdayım. Warpath oyunu bana sponsor oldu sevgili arkadaşlar. Eğer beni desteklemek isterseniz aşağıda bırakacağım açıklama kısmından linki indirebilir ve Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Oraya gereken linkleri ben bırakacağım. Eğer oyunu indirmek istiyorsanız AdBlock'u kapatmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa oyun yükleme sayfası açılmıyor. Peki indirince ne yapmanız lazım arkadaşlar beni desteklemek için? Bir. Birinci şart şu merkez binasını levelini beş level yapmalısınız. Bunu yaptığınızda ben gelir sağlarım. İkinci olarak da bölüm on sekiz yapmışım ben. Bunu da on yedi yapmanız lazım arkadaşlar. Bu sol altta tıklayıp on yedi yaptığınızda da bu sponsorluk şartlarını yerine getirmiş oluyoruz. Ve bilgisayara yüklenmesi gerekiyor sadece. Telefondan olmuyor. Telefondan saymıyor sistem. Eğer oyunu indirirseniz, oynarsanız lütfen Discord'a gelin, katılın, bana bilgi verin ya da yorumlarda söyleyin. Ben de buna karşılık sizlere Steam'den oyunlar hediye edebilirim. Evet, biraz oynayalım. Benim üssüm yok olmuş arkadaşlar. Çünkü aylardır girmiyorum oyuna. Buralarda toplamam gereken bazı şeyler var. Ve arena falan da yapalım şöyle. Ayrıca paketler de var arkadaşlar. Bu paketleri satın alırsak ekstradan bana yine destek olmuş olursunuz ama paranızı harcamayın. Ben paranızı harcamanızı istemiyorum. Şimdi burada yapmamız gereken bu kırmızılıklar neymiş? Bunları bir alalım. Baya baya hediye paketler var. Oyun kolay arkadaşlar. Kampanya sekiz gün sürüyor. Şu anda ayın beşindeyiz. sekiz gün boyunca bu kampanya var olacak. Şimdiden destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Şimdi ordumuz. Bunları eğitelim. Burada yapmamız gereken başka bir şey var mı acaba? Önemli olan tankları ateş gücünü arttırmak arkadaşlar. Ve hava kuvvetleri dediğimizde bunları da eğitelim. Şu anda orduyu tamamen topluyorum. Loot yapmak zorundayız arkadaşlar. Onu biraz size göstereyim. Mesela burada bir yer var. Sevk edelim buraya. Saldırıya uğradığımız için başka oyuncular tarafından benim üssümün şu anda canı çok az.
Şu anda sevk edebilecek bir yerde yok da. Böyle bu tankları da yok edip ödül alabiliyoruz. Bunların leveli bayağı bir yüksek yalnız. Ben daha on üç levelim. Karşımdaki tanklar yirmi üç level. Yani biraz sıkıntılı bölgedeyim ben sevgili arkadaşlar. Siz oyuna katılırsanız farklı sunucuya da atabilir. Ama hiç sorun değil. Sistem yine de sayıyor. Evet arkadaşlar, bunun duyurusunu yapmak için video çektim. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar karşınızda olacağım sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.